Hekimoğlu'nu gördün mü?
Hayır hocam, görmedim.
Ya Hekimoğlu'nu gördün mü?
Yok hocam.
Ha Mehmet Ali, Emre. Hekimoğlu'nu gördünüz mü abicim?
Yok hocam, ben hiç görmedim bu sabah.
Ben de görmedim.
Nerede bu adam ya? Neyse görürseniz aradığımı söyleyin lütfen.
Orhan hocam.
Hah.
Vakan var.
Evet.
Yemeğe çıkmıyoruz hocam o zaman.
Çıkmayın abicim. Çıkmayın, bir yere gitmeyin. Doktor ne yapıyorsun burada?
Televizyon izliyorum.
Hayır abi onu sormuyorum. Burada ne yapıyorsun? Niye burada oturuyorsun?
E burada televizyon çünkü odamda televizyon yok.
Bak yirmi dokuz yaşında kadın, konuşma bozukluğu var. İlk nöbetini bir ay önce geçirmiş. Zihinsel faaliyetleri de gittikçe... Ama sen beni dinlemiyorsun ki abi. Duydun mu beni?
Nasıl bakıyorlar bana görüyor musun? Hasta zannediyorlar baston yüzünden.
Önlük giymeyi denesen.
Bırak bırak. Doktor olduğumu anlamasınlar.
Tabii o zaman kurallara uymuş oluyorsun. Pardon.
Kim hasta bir doktora görünmek ister?
Doğru. Mesela bana da sağlıklı bir hasta gelsin istemezdim. Abi kadın yirmi dokuz yaşında.
Konuşamıyordu değil mi?
Evet hadi Ateş al şu vakayı. Kızcağız zor durumda. Gerçekten. Kimse de tanı koyamamış. Yatırdılar kızı aşağıda.
Kızcağız mızcağız, hayırdır?
Akrabam abi kız.
Akraban.
Evet.
Akraban olsa tanırım ben.
Ya sen nereden bileceksin benim bütün sülalemi?
Neyin?
Amcamın kızı.
Amcanla yengene söyle. Kızlarının nur topu gibi bir beyin tümörü var. Üzgünüm.
Üç yaygın beyin kitlesi belirteçleri negatif.
O zaman tekrar test yaptırsınlar. Kim bilir nerede yaptılar o testi.
Ye. Peki tamam peki gene negatif çıkarsa?
Laborantı işten atsınlar. Her şeyi ben mi söyleyeceğim?
Radyoterapiye cevap vermedi, dış etkenlerde bir şey çıkmadı, aile geçmişinde kanser vakası yok.
Senin amcan kanserden ölmedi mi?
Öldü. Ama o annemin amcasıydı. Anne tarafından büyük amcam.
Tümör. Yapacak bir şey yok. Üzgünüm.
Bravo ya. Ya nasıl bilebiliyorsun peki bunu? Hiç hastaya bakmadan etmeden uzaktan nasıl bilebiliyorsun?
Kız kanser. Onkoloji uzmanı sensin. Ben basit bir enfeksiyon hastalıkları uzmanıyım.
Ya duyan da seni köyde sağlık ocağında doktorsun zanneder ha. Ulan koskoca tıbbi tanı uzmanlığı departmanı diye bir şey kuruldu senin için. Altında zehir gibi uzman üç tane doktor var. Sen vaka kabul etmiyorsun diye koridorda tavuk gibi dolaşıyor bunlar. Ayrıca amcamın kızı diyorum ya.
Rahmetli amcan.
Hay hayır o annemin amcasıydı o.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.